Ama pasaportlar falan da var. Çantaları almamız lazım gene de.
İyi, çocuklar sizi götürsün, alın çantalarınızı. Sonra da alışveriş yapın, gelin beraber.
Olur olur.
Ha, önce alışveriş yapalım. Böyle gitmeyelim arkadaşların evine.
Ha.
Ne?
Yok lan bir şey demedik ya.
Hadi bakalım. Oyalanmadan gidin gelin.
Ne oldu ki?
Karı evde yoktu herhalde. Gündüz gündüz içiyor. Menekşe'ye bir şey mi oldu acaba?
Yusuf'u mu arıyorsun?
Hı hı. Kapalı.
Hasan, ne oldu? Menekşe'ye bir şey mi oldu? Söyle. Öldü mü?
Hayır. Yusuf'la beraber.
Ne? Yusuf'la mı beraber?
Aslanım benim. Buldu kurtardı kardeşini.
Şükürler olsun.
Ben dedim. Bulur dedim.
Yaklaştırmaz o Mustafa pisliğini Menekşe'nin yanına.
Du kannst dich in mein Leben nicht einmischen. Ich bin nicht deine Frau.
Haydut seni.
Gitmeden ara Aysel'i istersen. Sonra bir terslik çıkmasın.
Gerek yok.
Aa, illa bir görünelim diyorsun yani.
Hadi. Hoşça kal güzel kızım.
Güle güle.
Semih. Semih şirkete gel, ben yola çıktım.
Baş üstüne.
Ee, karnınız acıkmadı mı? Yusuf?
Ya hiç zahmet etmeyin, sağ olun.
Ne zahmeti? Artık birlikteyiz. Halil, Yusuf'a odalardan birini göstersene.
Aa tabii.
Ha biz e, Menekşe ile aynı odada yatarız. Madem kalacağız.
Nasıl isterseniz. Ama oda bol. Yani kendi odanızda da rahat rahat kalabilirsiniz.
Benim için fark etmez. Abimi çok özledim. Konuşuruz bol bol.
Canım.
Abi istersen sana evi bir göstereyim. Bak Allah aşkına rahat et. Burası kendi evim gibidir. Hadi.
İyi.
Geç abi.
Menekşe, biz de yiyecek bir şeyler hazırlayalım mı?
Olur.
Menekşe bir gece bu odada kaldı.
Hmm.
Daha ben yukarıda yatıyorum.
Hmm.
Ee, banyo bu tarafta.
Hı.
Havlular da orada.
Çantalar da pansiyonda kaldı ya.
Aa, üst baş var burada abi, giyersin.
Hmm.
Ee, eğer Menekşe de burada yatsın dersen, yani portatif bir yatak var, onu koyarız. Artık sen onunla yatarsın.
Neyse bakarız.
Peki. Yani bir şey istersen lütfen çekinmeden söyle.
Sağ ol. Aa, şu telefon için bir şarj aleti var mıdır?
Bakayım ben abi. Buyur abi.
Sağ ol.
Halil en çok kıymalı patates yemeğini sever. Yaz kışta domatesli pilav olacak mutlaka. Ama sadece domatesten yapacaksın. <laughs> Kırmızı pilav.